Son günlerin en çok tartışılan modası yüksek belle ilgili sokağa çıktım. Modacısından mağaza sahibine kadar yüksek belle ilgili araştırmalar yaptım. Bakalım nasıl bir sonuç çıktı? Boyfriend'de başladığı anne modeli pantolonlarla devam etti. Son üç yıldır beller yükseldikçe yükseldi. iki bin on dokuz yılında da yüksek bel moda olmaya devam edecek. Beren Saat, Sinem Kobal gibi ünlüler de yüksek beli tercih ediyor. Biz de sokağa çıktık, neden yüksek bel bu kadar tercih ediliyormuş sebeplerini öğrendik. Son dönemlerde trend olan yüksek bel kıyafetleri tercih ediyorsun anladığım kadarıyla.
<laughs> Evet, şu anda da görüldüğü gibi ediyorum, seviyorum.
Evet.
Seviyorum, seviyorum. Yük- e, uzun bacak yapıyor, uzun boy yapıyor. Çok seviyorum.
Evet.
Çok seviyorum. Zaten uyguladığım gibi hem pantolonlarda hem eteklerde çok severek kullanıyorum.
Genelde herkes yüksek bel tercih etmiş. Bunun nedeni nedir?
Ee, yani yarı yarıya şöyle e, toparlayıcı gösteriyor. E, bacak boyunu daha uzun gösteriyor. Her şeyle uyuyor. E, daha çok tercih ediliyor bu yüzden. E, bir de Türk kadınları biraz kalçalı olduğu için daha toplayıcı duruyor. O yüzden.
iki bin on dokuzda da yüksek bel trend olmaya devam edecek mi?
Evet, edecek kesinlikle.
Artık modada fazla yeri olduğu için zaten giymeye başladık. Giydikçe de rahatlığına alıştık. Ee, üstlerinde de top yaptılar. Onlara da bayıldık. O yüzden giyiyoruz tabii ki.
Sen de tercih ediyor musun?
Ya yüksek bel daha rahat. Ee, kullanımı kadınlar için bence. Düşük bel çok rahatsızdı. Bu şekilde daha özgür de hissediyoruz ayrıca kendimizi. Ya ben kendi açıma e, öyle söyleyebilirim.
Sürekli yüksek bel kıyafetlerin tercih edildiğini görüyoruz. Bunun sebebi nedir?
Yani bacak boyunu daha uzun gösterdiği için insanlar daha çok tercih ediyorlar.
Yüksek bel bir de bacakları da daha uzun gösteriyor değil mi kızlar?
Evet, biz zaten uzunuz ama olsun. Yine de uzun gösteriyor.
Uzun, uzun derken <laughs> Türk ortalamasına göre uzun olduğumuzu düşünüyor bence. <laughs>